Herkese merhaba. Uzun süredir video çekmiyorduk böyle. Bir çekelim dedik. Umarım iyisinizdir. Korona olduysanız bile daha iyi olmanız dileğiyle sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hani bu süreçte ciddi anlamda hem Ramazan hem korona hem yasaklar, her şey birbirine giriyor. Umarım iyisinizdir. Daha da iyi olmanız dileğiyle. Öncelikle Ramazan konu, Ramazan hani Ramazanınız mübarek olsun. Bizim dinimizin yaşandığı şu süreçte filan olunca ırkçılık konusunu birçok kişi soruyordu ve ben de bu konuyu ele almak istedim. Hani ele alıyorum çünkü birçok kişi merak ediyor ve e, bazı noktalara değinirsek güzel olur diye düşündüm. Öncelikle ırkçılık Norveç'te var mı diyorlar. Hani ırkçılık, ben size anlatayım. Siz kendinizce, çünkü bazıları bu ırkçılık değil, hani bu da normal olur böyle şeyler diyor. Bazıları bu kesinlikle ırkçılık diyor. Ben anlatayım, siz ırkçılık olarak ya da ırkçılık olmayarak kendiniz düşüncelerinizle yargılayın. Şu an Ramazan içerisindeyiz ve bizim oruç tutmamız, onların bazı insanlar çok fazla soru soruyor. Neden oruç tutuyorsun? Neden hani bu böyle? Neden bunu yapıyorsunuz? Ne, niçin yapıyorsunuz? Bunların sebeplerini açıklıyorsunuz. Bazı insanlar hani e, aslında bazı insanlar anlamak istemiyor. Ve böyle olduğu zaman sor, defalarca kez anlatsanız da bu hiç durmadan dönüyor ve o kişi sizi zamanla sinir bozucu hale, yani sinir ediyor sizi zamanla ve bunu bilerek yapıyor. Ya da bazı insanlar hani aa şimdi anladım gibisinden yapıp anlıyorlar. Bu iyi bir şey ama bazı insanlar ciddi anlamda hani farklı dinleri yaşadığınız, farklı dinlere inandığımız için bunu size hissettirmek için soruyorlar gibime geliyor benim. Ee, öncelikle mesela geçen şey oldu. Hani oruç tutmamız, bir ay boyunca oruç tutmamız onlar için çok farklı bir şey geliyor. Ve e, geçen daha birkaç gün önce e, sessiz bir şekilde arkadaşıma acıktım dedim. Hani bu hepimizin orucuz sonuçta ve aslında bunu dile getirmememiz gerekir. Hani onu da çok sessiz bir şekilde söylemiştim. Ama o sıra hoca duymuş ve sınıfta şöyle bir cümle söyledi. Yani biraz yüksek sesli, herkes duydu. İşte Ramazan'ın e, sağlıksız olduğunu görüyoruz. Bunu ben aslında anlattım. Hoca yirmi yıldır, yani yirmi yıldır Müslümanlarla beraber, yani yabancıların öğretmeni biliyor ama yine de böyle diyor. Hani saygı duyarım. Onun da dini var sonuçta. Ama hani benim dinim sağlıksız. Hayır, benim dinim sağlıklı veya sağlıksız, bunu yani bu bana sağlıklı, bu benim için iyi olduğu için biz yani Kur'an-ı Kerim'de yazdığı için yapıyoruz. Hani bunu kimse böyle bence dile getirmemeli. Getirse bile biz de onların dinlerine karşı bir şeyler söylüyor muyuz? Pek söylemiyoruz. Söylediğimiz zaman hemen sert çıkışıyorlar çünkü.
Böyle bir olay yaşandı. Şimdi diğer türlü ırkçılığa gelelim. Şöyle, Norveç'te beş milyon dört yüz yirmi bir bin insan yaşıyor ve bunun, ıı, sekiz yüz bini yabancı, göçmen. Ve yüz doksan üç binde, yüz doksan üç binde bu göçmenlerin çocukları doğmuş Norveç'te. Yani neredeyse bir milyon, bir milyonu zaten beş virgül dört yüz yirmi bir binlik bir ülkenin zaten bir milyonu göçmen, yabancılar. Bir sürü ülkeden insan var. Tayland, Filipinler, e, Filipinler, Eritre, e, Polonyalılar var. Özellikle Polonyalılar gerçekten Norveç'te çok fazla. E, sonra biz Türkler varız. E, S-, Sırplar var, Kosovalılar var, Almanyalılar var. Almanyalılar da var. Ve hani Almanya ile Norveççe biraz da Almanca ve Norveç dili biraz da benzediği için yani burada varlar. Birçok ülkeden var yani. Afrika'daki birçok ülkeden var. Zambiya'dan var, e, Nijerya'dan var, Somali'den var. Hani gerçekten burası karışık böyle. Ciddi anlamda çok fazla kültürlü bir yer. Ve kültürel bir <laughs> yer daha işte. Ya hani düşündüğün zaman bazen hani bazı insanlar, buraya gelen göçmenler, e, bu ülkenin ku-, kurallarına, yasalarına düzgünce uymuyorlar. Hani gö-, Norveçliler ciddi anlamda kurallara uyuyorlar. Bunu önceden demiştim. Hani bu kurallara uyulmadığı zaman Norveçliler biraz yani sinir oluyorlar ya da biraz hoşlaşmıyorlar bundan. Bu normal. Çünkü hani bir yasa var, bir kural var, onu takip et. Neden, ııı, topluma karşı bir düzensizlik oluşsun ki? Topluma biraz aykırı davrandıkları için yani böyle hoşlaşmamaları bence normal. Böyle durumlar var. Onun haricinde böyle küçük olaylara denk gelelim. Ee, mesela eğer kardeşimin okulunda şöyle bir olay olmuş geçtiğimiz günlerde. Bir öğretmen nor-, e, o-, oruç bir çocuğun ağzına zorla yemek sokmuş. Böyle olunca çocuğun orucu bozulmuş. Biliyor yabancı, yani birçok kişinin, oradaki yabancıların öğretmeni böyle bir durumu bilmesine rağmen gidiyor ve bunu yapıyor. Bu, bu doğru bir şey değil. Hani bu, e, ben ilk duyduğumda gerçekten çok üzülmüştüm ve çok sinir olmuştum. Çünkü bu normal bir şey değil. Onun haricinde, e, mesela ırkçılık dediğimiz zaman hani bizim kapalılara karşı nasıl, e, davrandıklarını merak edenler var. Kapalılara karşı mesela, e, genel anlamda Müslüman olduğunu anlıyorlar ve hani bazı insanlar tepki vermiyor. Bazı Norveçliler gerçekten bu konuda çok iyiler. Hani hep beraber yaşama konusunda gerçekten de birleşmişler. Hani kabullenmişler ya da öyle diyeyim. Ama bazıları da hani sizin başörtünüzden dolayı rahatsız olduğunu size bakışlarıyla hissettirebiliyor. Mesela bazı küçük köylerde ya da kuzeydeki bazı şehirlere kapalı insan daha önce hiç gitmemiş.
Ve bazı çocuklar, hani belki yetişkinler biliyordur ama bazı çocuklar ilk defa kapalı bayanları gördüğü zaman, Müslümanları gördüğü zaman çok şaşırıyorlarmış ve kafalarını saatlerce böyle hiç durmadan çevirip bakıyorlarmış. Hani aslında bu da Müslümanlık, yani İslam a, alemi için güzel bir şey. Biz hani farklı hiç e, Müslüman görmemiş insanlarla buluşup onlara Müslümanlığı gösteriyoruz, tanıtıyoruz. Bu güzel bir şey. Ama hani bakmaları da aslında bu normal bir durum. Bilmiyorlarsa bakmaları normal. Geçen bir hoca dedi. Ee, bir mesela dedi siz dedi dininizi dedi olduğu gibi dedi hani hiç durmadan devam ettiriyorsunuz dedi. Ama biz dedi, yani o Hristiyandı. Biz dedi dinimizi dedi modernleştiriyoruz dedi. Zamana göre dedi uyduruyoruz dedi. Bir şey demedim. Yani bu modernleştiriyoruz işte mesela zamanla alkol e, içmesi artıyor. Tamam biz de alkol içebiliriz diyorlar. E, mesela dua etmeleri gerekiyor ama dua saatinde başka bir şey yapılıyor. O zaman tamam biz de bunu yapalım. Böyle böyle kendilerine şey tanıyorlar ve öyle olunca da yani dinleri genişlemiş, farklı farklı bölünmüş. Mesela bir Hristiyanla konuştum. Bu biraz da din konusunu oldu sanırım ırkçılıktan beraber. Ee, bir Hristiyan arkadaşla beraber konuştum ve sorduğum şey şuydu. Hani ne yapmam, ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor dedim. Ve dedi ki bizim on tane şeyimiz var dedi. Hani yalan söylememek, hırsızlık yapmamak vesaire. Bunlar bizde de var. Bunları saydı. Ve dedim ki Bibel'i okudun mu dedim. Hayır dedi. Ee, peki dedim Bibel hani hangi Bibel'e inanıyorsunuz dedim. Bizim ülkede, bizim şehirde bir tane vardı dedi. <laughs> Öyle. Hristiyanlık hakkında biraz merak edenler vardı. Onlara da biraz cevap vermiş olayım. Yani başörtüsü konusunda böyle yaptıkları da oluyor. Bu konuda böyle yaptıkları da oluyor. Mesela e, bir bayanla konuştum ve o, o şöyle dedi. Hani Türkiye'de dedi başörtüsü bir ara malum, yani bir ara yasaklanmış ya da şöyle işte okula girememe, üniversiteye girememe gibi şeyler olmuştu. Hani dedi, onun dediğine göre bizim dedi hani Türkiye'de dedi başörtüsüne karşı olan tepkiyle dedi buradaki tepki dedi hani Türkiye'deki çok daha kötüydü dedi. Çok daha dedi ırkçılardı, çok daha katılardı dedi. Hani yoldan geçiyorduk dedi. Ba- yoldan geçen, geçerken biz bağırıyorlardı, laf atıyorlardı, böyle üzerimize yürüyorlardı filan dedi. Hani bunu duyduğum zaman Norveçler hiçbir zaman e, fiziksel olarak şiddet uygulamıyorlar. Yani yasal değil zaten. Psikolojik olarak da yasal değil. Ve hani e, insanların farklı özelliklerinden dolayı bunu dile getirmeleri benim şimdiye kadar karşılaştığım bir şey değil. Ama bizim e, buraya yakın bir şehirde e, Hani farklı bir özelliğinden dolayı bir kıza b-, büyük, e, psikolojik olarak bayağı bir şiddet yani yapmışlar. Ve hani polise falan gidildi. Bu kızın polise gitmesine rağmen bir şey gerçekleşmediğini, e, hani bu kişilerin hala serbestçe gezip hala devam ettiğini söyledikler. Ve onun ardından, e, bunun için bir büyük bir kampanya başlatıp birçok kanala falan duyurmuşlardı. Hani bu benim duyduğum ilk ciddi anlamda büyük bir psikolojik olarak ırkçılık böyleydi. Bir de Oslo, Oslo tarafından bir, e, duyum aldım. Hani böyle duyumlar çok nadir aldığım için hatırlıyorum. Orada da gerçekten fiziksel olarak bir şiddet olduğunu söylediler. Hani ama bunlar böyle çok nadir olanlar. Ben şimdiye kadar hani iki yıldır Norveç'te yaşıyorum. Sadece iki kez dediğim gibi böyle fiziksel oldu. Hani bir de bir tane, e, kapalı bayanı otobüste şey demişler. E, hani şöyle olmuş, otobüs full olduğu zaman, dolu, dolu olduğu zaman otobüse kimseyi almıyor şoför. Ama inecek olduğu zaman mecburen duruyor durakta ve durduğu zaman da birkaç kişi iniyor. O sırada araya birkaç kişi biniyor. Başörtülü bayan zaten otobüsteymiş en başından beri ve yanında bulunan Norveçli de, e, otobüs şoförü sonradan bilen, binenler için şey demiş, hani inin, siz sonradan bindiniz inin demiş. Onlar da biraz arkaya doğru gitmiş. Bu, e, başörtülü bayanın, a, ablanın yanında duran beyefendi de Norveçli. E, buyurun inin lütfen gibisinden bir hareket yapmış. Bu doğru bir davranış değil. Yani sırf onu kapalı olduğu için yaptığını, hani o abla öyle diyor, yani hissettirdi diyor. Yani bakışlarıyla diyor, dik dik bakarak diyor, hissettirdi diyor. Onun haricinde bazı Norveçliler işte kendi aralarında bazı yabancılar denk getiriyor. Hani biz bunları istemiyoruz, yabancıları istemiyoruz gibisinden. Ama bu nadir, öyle çok değil. Ve bizim şehir yani Kristiansand'da ciddi anlamda yabancı çok. Yani en güneyi, en sıcak yer. Hani Afrika'dan gelen için kuzeye gitmek yerine güneye gelmesi daha kolay. Ve hani ciddi anlamda burada büyük bir dil kursu var ya da burada bir sistem var. Ee, göçmenlerin geldiği, mültecilerin geldiği bir kamp da var. Öyle olunca burası biraz daha merkezde kalıyor. Aslında Norveçliler, e, bu çok büyük göçmen, çok büyük göçlerin olmadığı zaman, yani bin dokuz yüz seksen doksanlarda sanırım, e, yabancı, e, farklı uyruklu, farklı kültürden gelen, farklı ülkelerden gelen insanları gördüğü zaman fotoğraf çekiniyorlarmış. Hani onlara sarılıyorlarmış, onlara çok iyi davranıyorlarmış. Ama zamanla hani çok fazla insan gelmiş ve gerçekten düzen, e, denge bir şekilde bozulmaya başladığını fark ettikleri zaman biraz daha geri adım atmaya, biraz daha şeye başlamışlar. Ama hani, e, burada yabancı bir öğretmenim var, Kolombiyalı kendisi. Şey dedi, hani bu ülkede de ırkçı var, yani rasist insanlar var, haberiniz olsun, dikkat edin dedi. E, bir de hemen küçük bir ayrıntı geçmek istiyorum. E, yirmi iki t-, yirmi iki July E, yirmi iki July e, adlı bir film var. Norveç'te e, bir olay oluyor. Yani çok büyük bir olay Norveç'e göre. E, bir tane rasist beyefendi e, Oslo'da bir tane bomba patlatıyor. Bombanın ardından da bir adada e, polis kıyafeti giyip eline taramalı tabanca alıp, tüfek alıp neyse artık. E, genç, e, üniversiteli ve ortaokuldan birkaç olan çocukları tarıyor. Yaklaşık orada yüz doksan çocuk vardı. Çok büyük bir kısmı yirmi iki Temmuz günü vefat etmişler. Bu olay e, iki bin on, tam tarihini hatırlamıyorum, yazacağım. Zamanında gerçekleşmiş. Mesela o, o beyefendi şu an, yani o katil, yani o zanlı, e, Norveç'te ömür boyu ömür boyu hapiste yatacak insanlardan sanırım teki, ilki. O yani hani demiyoruz ki o beyefendi Norveçliydi. Mesela bize ben ilk duyduğum zaman e, o katilin farklı bir uyruklu olduğunu, işte Norveçlere karşı şey olduğunu duymuştum. Ama meğersem o kişi Norveçliymiş ve Norveç gençlerine yönelik bir e, kötü düşünceleri varmış işte. Öylelikle böyle bir şey yapmış ama gerçekten çok fazla genç vefat etmiş. Hani izlemek isterseniz bence yirmi iki Temmuz e, yirmi iki July yazarak e, Netflix veya farklı yerlerden izleyebilirsiniz. Öyle. Bugünlük bu konu bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz kısa tutayım dedim ama sanırım yine bir on dakikayı geçti. Kendinize iyi bakın. Ee, konuşulacak konuları ayarladım. Ee, onun haricinde Instagram'dan Mavi Cesaret iki T ile e, yaz-, bir hesap açtım. Yani YouTube bu hesap, bu kanal için hesabı açtım. Ve oraya hani arada bilgiler atıyorum. Ee, YouTube'dan bir kere canlı yayın açmaya çalış, canlı yayın açacaktım ama bir aksilik çıktı ve ben Instagram'dan yayın açtım. Hani, e, böyle bir durumda direkt Instagram'a geçiş yapıp oradan destek çıkıyorum. Hani sohbet etmek isteyen ya da merak ettiğiniz bir şey varsa oradan yazabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz tabii ki de. Ayrıca bazı insanlar çekindiğini söylüyor. Hani bir şeyleri merak ediyorsanız ya da bir konu hakkında fikir istiyorsanız kesinlikle bana yazabilirsiniz. Ben kanalı yardım için açtım. Hani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışırım. Lütfen çekinmeyin. Hani, e, çekiniyor olmanız benim çabalarımı biraz boşa çıkarır. Öyle. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.